Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuromi, Hello Kitty ve My Melody e, günü yapacağız. Um, tüm gün.
Evet.
İlk önce ürünlerimizi seçelim.
Bakalım neler var kuromi ve My Melody'le. Evet Melisa.
İlk önce şöyle şeyler yok.
Bakalım neler var.
Um, burası yani tek şey değil.
Orada yok.
Şurası neymiş? Kuromi, kuromili ürünler var mı?
Gel bakalım.
Burası makyaj.
Tamam, şöyle gelelim. Gel bakalım.
Evet. Kuromi.
Aa, evet Melisa, sence güzel mi bu?
Evet, alalım.
Tamam, bundan alalım bir tane.
Ah, bu değil sadece.
Parti yaparsak kullanırız, değil mi?
Evet.
Hı.
Kuromili bir şey bulduk birinci. Birinci kuromi.
Şuradan mı araba alalım, gel. Gel.
Birinci kuromili eşyamızı bulduk.
Tamam. Evet, şimdi bir tane alışveriş arabası aldık ve kuromi günümüze devam ediyoruz Melisa'yla. Evet.
Kuromili neler bulacağız bakalım.
Burası da ne kadar güzel bir kırtasiyeymiş, değil mi Melisa?
Evet. Şurada, şurada karakterli bir şeyler var.
Hadi bakalım onlara.
Yani umarım kuromi vardır.
Umarım. Aa, ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şu an tek kuromi göremiyorum. Şuraya bakalım. Bir de kesin kuromi vardır.
Evet. Hadi yürü bakalım ileride.
Burada kuromi falan yok. Araba var.
Tamam.
Ama bu kuromi değil.
Evet Melisa. Bak burada senin sevdiğin şeyler var.
Sulu stickerlar.
Sulu stickerlar, evet.
Onları bir tane alabilir miyiz?
Ama kuromi günündeyiz.
Tamam. Dünya küreleri var.
Evet.
Şurası pet oyuncağımız.
Aa, dünya küreleri de ne kadar ilginç. Bir şey mi buldun yoksa? Aa, kalemler çok güzel arkadaşlar.
Şu simli bantlar.
Evet.
Çok şirin.
Evet, çok güzel.
Şu.
Bakın bunlar harika. Aa, bir fikrim var Melisa. Bak buradan koli bandı alabiliriz.
Ya evet.
Hadi şeyin dışına çıkalım. Squishy yaparken kullanırız. Gel alalım bir tane koli bandı.
Ama şunlar neymiş?
Gel. Şu büyük koli bandından al bakalım.
Bu kaymak.
Bunlar neymiş böyle? Hmm. Hadi şu büyük koli bandından alalım anneciğim. Bak bu büyük bize anca yeter.
Evet. Ee,
Hatta bir tane daha alalım. Biz çok kullanıyoruz. Gel.
hadi. Şimdi kuromili şeyler e, var mı burada sence?
Bakalım. Araştırıyoruz.
Burası yapıştı.
Oo, burada da çok güzel şeyler var.
Burada yapıştırma şeyleri var. Slime'lar var.
Aa, slime alalım bir tane de. Hadi dışına çıkalım.
Um, slime o.
Slime alalım. Bakın burada böyle var. Oo, simli slime'lar var.
En güzel slime'lar.
O slime mı?
Şöyle bir slime.
Bakayım. Hmm, bu slime değil galiba.
Şöyle bir slime alalım.
Yapıştırıcısı. Şuradan da alabilirsin. Şunlardan da alabilirsin.
Yok, ben onları istemiyorum.
Tamam.
Böyle şeyler var.
Mavi slime yok mu acaba?
Oo, anne simli kalem gel.
Geliyorum. Bakalım.
Gördüğünüz gibi simli kalemler var.
Oo. İyi hadi bir tane kuromi rengi ya da My Melody rengi al bakalım.
My Melody rengi alacağım. Çünkü um, kuromi rengi um, um, sim, simli değil.
Tamam. Simli değil galiba. Evet.
Şimdi başka um, şeyler alalım.
Devam edelim.
Um,
Belki burada olabilir bak. Şu.
evet, burada bir sürü um, ürünler var.
Evet.
Evet, kırtasiye. Aa, çok şirin.
Hı hı.
Ama aa, My Melody renginde.
Evet arkadaşlar. Neymiş o?
Silgi.
Bakalım. Göster arkadaşlar. Aa, içi de çiçekli çiçekli. Tamam hadi alalım onu da. Aa Melisa bak burada ne buldum.
Kuromili al.
Bir tane kuromili silgi. Çok güzel arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bir tane de Hello Kitty'li alalım.
Ah, bir tane de My Melody'li varsa.
My Melody'li maalesef yok. Bunu bulabildik.
Ee, şöyle kuromi renginde buldum.
Bence sürekli silgi almamıza gerek yok Melisa'cığım. Zaten aldık.
Tamam, onu, bunu almayalım.
Hadi bakalım devam edelim.
Burası silgi tarafı. Diğer tarafa geçelim. Hop. Geldik bu tarafa. Vay, matematik.
Evet, abaküsler var. Çok güzel.
Evet.
Burada pek göremedik ama arkadaşlar şurada bir şey gördüm.
Şöyle şeyler var.
O da ne?
Kuromili silgi.
Silgi mi o da? Aa, kalem tıraşmış.
Kalem tıraş. Bunu da ekleyelim.
Tamam alalım.
Şöyle petli defterler var.
Oo, şurada squishy'li defterler var arkadaşlar. Bakın.
Aa, bir tane kuromi renginde alabilirim.
Burada. Hayır.
Bir tane kromili renginde pandalı.
Belki kromili vardır canım. Önce kromilisine baksak daha güzel olur.
Simliler.
Aa, inanmıyorum.
Evet. Popitli.
Arkadaşlar çok güzel ve popitli.
Hadi kromili var mı diye bakalım.
İnanamıyorum. Onu da alalım. Hadi kromililere bakalım.
Var.
Evet.
İstediğin şeyi ekleyebiliyorsun. Bu kuromi renginde alabiliriz. Sepeti.
Aa, hadi bakalım.
Vay.
Hmm.
Şöyle bir şeyler var.
Evet, değişikmiş.
Evet.
Hadi gelin bakalım.
Şu kalemler.
Burada da evet her yer defter arkadaşlar bakın. Ne kadar çok defter varmış ya burada.
Evet. Böyle.
Oo, hepsi şekil şekil bakın.
My Melody renginde. Tüllü tüllü.
Evet evet ama birazcık My Melody'li ya da Kuromi'li ya da Hello Kitty'li bulsak daha iyi olur.
Kromili.
Hadi gel bakalım Melisa'cığım.
Kromi rengi. Ama kromi.
Aa, bizim evde aynısı var değil mi?
Evet ama nokta nokta.
Evet, hadi bakalım. Daha da bakalım.
Şöyle bir şey.
Evet, hadi bakalım kuromi nerede var?
Şöyle kuromi renginde bir şey buldum.
Renklerini değil de kromili olanlarına baksak daha güzel olur ama onlar da, ay bunlar da çok tatlıymış. Keşke kuromi gününde olmasaydık alırdık bunlardan. O Baby Shark'lısına bayıldım.
<gasps> Kromili bir şey görüyorum sanki orada.
Aa, aa bu da ne pırıltılı pırıltılı. Evet çok güzel. Çok güzelmiş.
Allah.
Ah, birini düşürdük. Alalım onu da.
Ah, kuromi saklanıyor.
Aa, kuromi saklanıyor. Çok güzel.
Ee, pembe mi alalım? Mor mu? Mor daha güzel.
Mor daha güzel. Evet, mor alalım. Devam edelim şimdi.
Ee,
Aa Melisa gel gel bak. Şurada da kromili bir şeyler gördüm ben. Aa, bu da kromili silgiymiş arkadaşlar. Bunu da alalım.
evet.
Ay şurada Melisa. Bu da ne?
Pusula. Pusula. Anne. Kalem tıraşlı pusula.
Bak bu da ne? Gel bunu da atalım sepetimize. Evet, devam edelim. Bakalım başka neler var. İlerleyelim, ilerleyelim.
Oo, burada da hep Barbie'li şeyler var arkadaşlar.
Barbie. Keşke Barbie gününde olsa.
Melisa harikasın ya. Çok güzel şeyler buluyorsun. Arkadaşlar burası çok büyük bir kırtasiye.
Şöyle dünya şeyler de var ayrıca.
Evet, bunları ödev için öğretmenler bazen veriyor. Buradan alabilirsiniz. Gel bakalım.
Ee, burada burası dosya koyma yerleri.
Evet. Burada neler varmış? Gene burada da EVA kağıtları varmış.
Şurada bir şeyler var işte. Keçeyle yapılmış şeyler.
Harika. Bakalım. Oo, burada gene Melisa'nın en sevdiği stickerlardan var. Boncuklu stickerlar. Bakın zaten hemen dikkatini çekti Melisa'nın. Aa,
Burada bir şeyler görüyorum.
aa.
Kuromilisini alalım.
Alalım sticker. Göster arkadaşlara sticker'ı. Oo, dur içine bakalım nasıl görünüyor. Vay vay vay, harika. Hemen alalım bir tane sepetimize. Atalım. Bakın sepetimizde bir sürü kuromili şeyler oldu.
Anne şey, e, anne.
Aa, bakın burada kuromili şey var. Burada kuromili şey var Melisa.
Kumbara.
Kumbara var kuromili.
Bunu da sepete ekleyelim.
Hadi sepete ekleyelim. Evet.
Bir sürü kuromili şey var.
Evet, bir sürü kuromili alışveriş yaptık. Gerçekten de. Evet, buraları gezelim biraz daha.
E, taşana kadar dolduracağız.
<laughs> Taşana kadar nasıl taşıyalım kız? Evet. Evet.
Aa, güzel bir güzel bir markaymış.
Melisacığım. Gel. Evet. Hepsi çok güzel görünüyor. Rengarenk her yer.
Şurada saç boyaları var.
Saç boyası mı? <laughs> Guaj boya kız onlar.
Ee, şuraya istediğimiz şeyi çizebiliyoruz. Böyle bir şey var mı?
Deneme kağıtları koymuşlar oraya. Kalemleri deniyorlar.
Evet, bir şeyler bir şeyler çizmiş insan.
Oo, bakın arkadaşlar.
Aa, buraya bir şeyler çizmiş insanlar. Ne olduğu da belli değil.
Evet, hepsi rengarenk. Rengarenk kalemler.
Evet.
Oo, harika görünüyor gerçekten.
Hmm.
Müthiş. Bayıldık, değil mi Melisa?
Evet, bir tane pembe renk kalem alalım.
Hadi gel bakalım. Devam edelim. Ay, kalemimizi düşürdük.
Um, sanki
Oo, bakın burası resim yeri. Resimle ilgilenenler için müthiş bir alan.
evet.
Gördüğünüz gibi. Evet. Melisacığım.
Şu tarafa bakalım. Gel bakalım.
Wow.
Belki burada oyuncaklar vardır. Oo, bir sürü puzzle'lar var.
Burası puzzle yer. Burası puzzle yeri. Bakalım kuromi puzzle var mı?
Evet. Bakın arkadaşlar, buralarda kitaplar var. Gördüğünüz gibi.
Oo, kitap bölümü burası.
Evet.
Um, oyuncak bölümü.
Hadi gel. Oyuncak bölümü.
Şimdi kay.
Gel bakalım. Hadi gel canım.
Um, kuromili şeyler birkaç tane bulabildik arkadaşlar. Bugün bugünlük videomuz bu kadar. Ee, e, yarın bir daha bir video çekeceğiz. Bay bay.
Evet, bugünlük aldığımız kromili şeyler bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir sürü kromili şey bulduk. Melisa'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve de ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Tintine basmaya, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sizi seviyoruz. Kalp yap Melisa arkadaşlara.
Evet.